Altınel Malikanesi baş bahçıvanı buyurun.
Ya Tahsin ne diyorsun Allah aşkına? Sen zaten bu evin tek bahçıvanısın.
Tahsin, ev size emanet.
Buyurun efendim.
Aklınız hiç burada kalmasın.
Efendim.
Bu gece sabaha kadar parti var, uyumak yok.
Şeytan diyor, cinnet geçir. Gebert hepsini, kısık gırtlağını. Tövbe estağfurullah ya. Anam, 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 anam.
Ne yapacağız Tahsin?
Ne yapacağız? Sonra bunun üzerine çiçek falan da ekerim. Gübresi bol olduğu için güzel açarlar.
Polis! Kurtulduğunuzu zannetmeyin ha.
Sakın parmak izi bırakmayalım.
Ne dönüyorlar orada?
Neden öldürüyorsunuz dersen? Öylesine ya. Canımız istiyor.
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun sen?
İyi Tahsin sen ne yapıyorsun?
Vallahi delireceğim ha.
Siz benim kocama ne yaptınız?
Suç dünyasında en küçük ayrıntıyı bile düşünmen gerekiyor.
Vallahi bir şey olunca. Vallahi bilerek yapmadım. Vallahi kazara oldu. Kazayla oldu.
İsteyerek olmadı ki. Müstakbel gelinin Ayperi çok uyumlu bir kız. Tek kusuru
Tahsin ne olur.
kazara adam öldürüyor.
Benim bir kişiyi daha öldürmeye midem almaz, anlıyor musun?
Ben çok geniş mideli bir adamım çünkü. Bayılıyorum adam öldürmeye.
Dua edelim.
Ne güzel be. Öldür öldür dua et.